Yarınların güvencesi, milletin takdiri, Tekirdağ'ın Kadir Ağabeyi. iki bin on dokuz iki bin yirmi dört hizmet dönemi projelerimiz dört temel sütundan oluşmaktadır. Birinci temel sütun, teknolojik, elektronik ve dijital uygulamalarla güçlendirilmiş, hizmet deneyimiyle idari yapısını revize etmiş, birlik ve iştirakleriyle ilçelere yeni seçenekler sunmuş, yurttaş memnuniyetini ön plana almış kurumsal yönetim anlayışımız. Bu çerçevede büyükşehirle ilçe belediyeleri arasında koordinasyon tam olacak, dijital tabanlı hizmet ve uygulamalar çoğalacak, yurttaş memnuniyeti ön plana alınacak, Trakya Kent daha işlevsel hizmetler ve eğitimlerle ilçe belediyelerine gereken destekleri sağlayacak, Park ve Bahçe Hizmetleri Daire Başkanlığı seviyesinde yürütülecek, Dere Islahları ve Yağmur Suyu Drenaj Şube Müdürlüğü hizmet vermeye başlayacak, yol yapım işinde kazanılan deneyim kaliteye dönüşecek, Enerji İşleri ve Aydınlatma Şube Müdürlüğü kurulacak, Dış İlişkiler Şube Müdürlüğü Balkan ve Orta Asya Türkleri ile köprü kuracak. Geçmiş ve gelecek birlikte yürüyecek, Tekirdağ büyüyecek. İkinci temel sütun. Ulaşım damarları açılmış, otopark ve üst geçit projeleriyle yaya trafiği rahatlamış, rekreasyon, park ve spor alanları oluşturulmuş, afet ve acil duruma hazırlanmış, altyapı, atık ve dere ıslahı sorunları çözülmüş. Engelsiz ve nitelikli kent yaşamı. Bu çerçevede gerçekleştireceğimiz projelerimiz şunlardır. Kent ulaşım ana planı hazırlanacak, akıllı kavşaklar, bisiklet yolları, trafik kontrol merkezi ve akıllı duraklar ulaşım ağımızın temel unsurları olacak. Ulaşım damarları açılmış bir kent olabilmek için yol, köprülü kavşak, viyadük, dalçık ve diğer yol ağı projelerimiz şunlardan oluşmaktadır. Çerkezköy Bağlık Viyadüğü, Çerkezköy Atatürk Viyadüğü yaya yolu genişletme, Çerkezköy Tepe Kavşağı Büyük Çavuşlu, Çerkezköy Altıyol Kavşağı Dalçık, Çorlu Emlak Konut Köprüsü, Çorlu Orion Kavşağı, Çorlu Kuzey Yolu, Süleymanpaşa Yeni Belediye Yolu, Ördekli Dere Geçişi, Süleymanpaşa Kuzey Yolu, Papazçeşme Topçu Taburu, Süleymanpaşa Tekira Çevre Yolu Bağlantısı Yolu, Süleymanpaşa Hürriyet Mahallesi Migros Kavşağı, Süleymanpaşa Köse İlyas Köprüsü Bağlantısı, Süleymanpaşa Diş ve Şehir Hastanesi Bağlantı Yolu. Saydığımız çalışmalarla Tekirdağ Türkiye'nin parlayan yıldızı olacak.
Ulaşımda altyapı çalışmalarının yanı sıra kent içi yaya, seyahat ve trafik akışını ve dolaşımını rahatlatacak projelerimiz ise şunlardır. Çorlu Şehirler Arası Otobüs Terminali, Marmara Ereğlisi Rahmi Özcan Bulvarı Bazilika Önü Köprüsü, Çerkezköy Kapalı Otoparkı, Kapaklı Yeraltı Otoparkı ve Çevre Düzenlemesi, Muratlı Yeraltı Otoparkı ve Meydan Düzenlemesi. Diğer katlı otopark, üst geçit ve Prestij Caddesi projelerimiz ise şunlardan oluşmaktadır. Çerkezköy Katlı Otopark, Çerkezköy Meydanaltı Otoparkı, Şarköy Kent İçi Otopark, Kapaklı Vahit İnce Üst Geçidi, Muratlı Prestij Caddesi, Süleymanpaşa Otopark Projeleri, Malkara Kapalı Otopark. İkinci hizmet dönemimizde yurttaşlarımızı doğa ve çevreyle buluşturacak, onlara spor yapıp sosyal aktivitelerini gerçekleştirecek yeni rekreasyon ve park alanları oluşturacağız. Bu çerçevede Ulusal Kurtuluş Mücadelesini ve sonrasında Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesine etki etmiş kurum ve liderlerimizi kalbimizde yaşatmak adına ve söz konusu sürecin üzerinden geçen yüz yılın anısına her yıl bir tane olmak üzere beş adet özel rekreasyon alanını kentimizin beş ilçesine inşa edeceğiz. Bu kapsamda Ulusal Mücadele, Ulusal Egemenlik, İnönü, Mareşal Mustafa Kemal ve Cumhuriyet Özel Rekreasyon alanlarını yurttaşlarımızın hizmetine sunacağız. Ayrıca güvenlik kameralarıyla anlık izlenebilen spor parkları ve çocuk parkı projemizin yanı sıra diğer rekreasyon, park ve mesire alanı çalışmalarımız şunlardır. Çerkezköy Tepe ikinci Etap Projesi, Çerkezköy Kavakdere Mesire Alanı Projesi, Çorlu Altepe Rekreasyonel Alanı Projesi, Ergene Muhtelif Rekreasyon Alanları Projesi, Hayrabolu Uğur Mumcu Rekreasyon Alanı Projesi, Kapaklı İkizgöller Mesire Alanı Projesi, Kapaklı Kazak Gölü Mesire Alanı Projesi, Marmara Ereğlisi Yeni Çiftlik Kent Park Projesi, Marmara Ereğlisi Çamlık Mesire Alanı Projesi, Saray Büyük Yoncalı Bozaba Mesire Alanı Projesi, Süleymanpaşa Sahil Dolgu Alanı üçüncü Etap Projesi, Şarköy Muhtelif Rekreasyon Alanları Projesi, Şarköy Mesire Alanı Projesi. Ülkemiz deprem kuşağında. Tekirdağ'ımızın da olası bir afette ciddi can ve mal kaybına uğrama ihtimali yüksek. Bu nedenle afet ve acil durumlara hazırlıklı bir kent olmak en önemli gündem çalışmalarımızdan biri olacaktır. Söz konusu süreci en az kayıpla atlatabilmek ve afet sırasında koordinasyonu sağlayabilmek adına projelerimiz şunlardır. Afet ve Acil Durum Merkezi, Afet Parkları, Kentsel Dönüşüm, Deprem Erken Uyarı Alarm Sistemlerinin kurulması, Benim Evim İş Yerim Depreme Hazır, Bina Deprem Performans Sınıflandırma Sistemi.
Kentimizin çehresini değiştirmek, çevresine, huzuruna katkı sağlayabilmek için gerçekleştireceğimiz diğer projelerimiz ise şunlardır. Süleymanpaşa Merdiven Park, Çorlu Entegre Katı Atık Yönetim Tesisi Projesi, Malkara İtfaiye İstasyonu Projesi, Süleymanpaşa İtfaiye Eğitim ve Afet Kurtarma Merkezi. Üçüncü temel sütun. Sadece Trakya'nın değil, Balkanların kültür başkentliğine aday olan, çocukların, gençlerin, yaşlıların ve ailelerin kişisel gelişim, eğitim ve sosyalleşmelerine katkı sunan, sosyal hizmet politikası ve anlayışıyla dezavantajlı grupları rahatlatan, yaşam hakkına saygı duyan, canlı odaklı kent yaşamı. Çerkezköy Bilim Merkezi ve Gezegen Evi, Kapaklı Sosyal Hizmetler Merkezi ve Engelli Yaşam Evi, Malkara Çok Amaçlı Salon, Süleymanpaşa Kültür Merkezi, Ergene Sosyokültürel Tesis, Süleymanpaşa Gençlik Merkezi, Anababa Okulu açılacak, bağımlılıkla mücadele edilecek, Kapaklı Kadın Danışma Merkezi, Belediye Gençlik Spor Kulübü kurulacak, Yaşlı Yaşam ve Hobi Yerleşkesi kurulacak, Çorlu Masal Park, Çorlu Amfiteyatro ve Konser Alanı, Çorlu Çocuk Dünyası Projesi, Çorlu Kültür ve Sanat Parkı yapılacak. Çocuk, gençlik ve spora dair diğer projelerimiz şunlardan oluşmaktadır. Malkara Spor Kompleksi, Marmara Ereğlisi Sultanköy Çok Amaçlı Salon, Ergene Ulaş Mahallesi Halı Saha, Kapaklı Çocuk Trafik Eğitim Parkı, Ergene Sağlık Mahallesi Spor ve Sosyal Tesisleri, Marmara Ereğlisi Halı Saha, Süleymanpaşa Sosyal Tesisi, Kapaklı Spor Kompleksi, Marmara Ereğlisi Yeni Çiftlik Kapalı Spor Salonu ve Süleymanpaşa Sosyal Tesisleri Restoranı. Sosyal hizmetlere ve kültürel faaliyetlere dönük projelerimiz şunlardır. Ergene Aşevi ve Taziye Evi, Çerkezköy Sosyokültürel Tesis Projesi, Hayrabolu Çok Amaçlı Salon, Süleymanpaşa Toplantı ve Etkinlik Merkezi, Şarköy Amfiteyatro, Kapaklı ve Hayrabolu'da Aşevi. Yaşamı beraberce paylaştığımız sevimli dostlarımız için Süleymanpaşa Sokak Hayvanları Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi projemiz sadece Türkiye'de değil, dünyada ses getirecek. Dördüncü ve son temel sütun, üretimi ve üreticiyi destekleyen, kültürel mirasını, doğal zenginliklerini ve denizini turizmle dünyaya tanıtan, üniversitesiyle Türkiye'nin parlayan yıldızı olan, sertifika programlarıyla girişimciliği ve istihdamı niteliklileştiren, kent ve kentliyle gelişen Büyük Tekirdağ adına projelerimiz. on bir ilçeye on bir yurt projesi, Çorlu Sebze ve Meyve Hali projesi, Sarp Toros Kilisesi Gazi Bey Mahallesi Malkara, Süleymanpaşa Kent Müzesi ve Çorlu Müzeler Kenti projeleri, Uluslararası Tekirdağ Festivali, Saray Güneşkaya Yürüyüş Yolları Projesi, Marmara Ereğlisi Yüzer İskele Projesi, Saray Mezbaha Projesi, Şarköy Soğuk Hava Deposu Projesi, Malkara ve Hayrabolu Canlı Hayvan Pazarı Projeleri.
Hayrabolu ve Saray'da okul öncesi gündüz bakım evi, Kapaklı ve Ergene'de üniversite binası yapımı, Süleymanpaşa ve Çorlu'da Temek yerleşkesi projeleri. Üretimi, üreticiyi ve girişimciyi destekleme çalışmalarımız kapsamında ayrıca tarım ve hayvancılık desteklenmeye ve üretici bilgilendirme eğitimlerine de devam edilecek. Malkara ve Saray'da bal evi ve organik ürün satış ve sunum merkezi açılacak. Saray'da süt tozu üretim tesisi kurulacak. Devam eden projelerimiz ikinci hizmet dönemimizde tamamlanıp halkımızın hizmetine sunulacak. Süleymanpaşa Katlı Yeraltı Otoparkı ve Meydan Düzenlemesi. Süleymanpaşa Şehirler Arası Otobüs Terminali. Süleymanpaşa Su Ürünleri Hali. Yeni hizmet binamız. Çerkezköy Yarı Olimpik Yüzme Havuzu. Çorlu Spor Kompleksi. Hayrabolu Katlı Yeraltı Otoparkı ve Meydanı. Hayrabolu Rekreasyonel Sosyal ve Sportif Tesisleri. Ergene Kültür Merkezi Projesi. Marmara Ereğlisi Şehirler Arası Otobüs Terminali. Saray Kültür Merkezi ve Şarköy Sosyokültürel Tesisi. Projelerimizin Tekirdağ'ın aydınlık geleceğine etki etmesi dileklerimle. Ne kavgam bitti, ne sevdam. Tekirdağ hizmete devam. Tekirdağ'ın Kadir abi, Kadir Albayrak.